İsviçreli Yatırım Bankası U B S, altın ve gümüş piyasalarına ilişkin yaptığı son tahminlerle yatırım dünyasında dikkatleri üzerine çekti. Banka, altın fiyatlarının üç bin iki yüz dolara kadar yükselebileceğini öngörürken, gümüş için de oldukça iddialı bir hedef belirledi. U B S, altın fiyatlarındaki yükselişin devam edeceğini belirtirken, küresel risklerin artması durumunda bu yükselişin daha da hızlanabileceğine işaret ediyor. Altının güvenli liman özelliği, yatırımcıların belirsizlik dönemlerinde altına olan talebini artırabilir. U B S'in gümüş tahminleri, sanayi üretimindeki toparlanma beklentisiyle destekleniyor. Banka, önümüzdeki on iki ay içinde gümüşün ons fiyatının otuz sekiz dolara kadar yükselebileceğini öngörüyor. Bu, gümüş yatırımcıları için önemli bir potansiyel kazanç fırsatı anlamına geliyor. U B S'in tahminlerinin ardından altın ve gümüş piyasalarında hareketlilik yaşanıyor. Altının ons fiyatı iki bin sekiz yüz yetmiş beş dolardan, gümüşün ons fiyatı ise otuz bir virgül elli dört dolardan işlem görüyor. U B S'in tahminleri ve piyasadaki gelişmeler ışığında, yatırım uzmanları altın ve gümüş piyasalarında dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor. Küresel risklerin yakından takip edilmesi, piyasadaki dalgalanmalara karşı hazırlıklı olunması ve uzun vadeli yatırım stratejileri oluşturulması önem taşıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Mart ayına dikkat çekerek altın alımı için fırsat demişti. İslam Memiş bu soruya şu yanıtı verdi. Her ne kadar ons altında yıllık bazda üç sıfır elli üç sıfır seksen dolar seviyelerinin test edileceğini iki bin yirmi dört Kasım ayında açıklamış olsam da iki ayda iki bin dokuz yüz elli beş dolara yükselerek yüzde on iki değer kazanması köpük fiyatlamaları işaret ediyordu. Nihayetinde ons altın bir haftalık süreçte iki bin dokuz yüz elli beş dolar seviyesinden iki bin sekiz yüz otuz dört seviyesine kadar gerileyerek yüz yirmi bir dolar değer kaybetti ve haftayı iki bin sekiz yüz elli yedi dolar seviyesinden tamamladı. Kısa vadede iki sekiz yüz otuz iki sekiz yüz seksen dolar aralığını, devamında iki yedi yüz yetmiş iki yedi yüz yirmi dolar aralığını takip edeceğim. Ancak yıl içinde beklediğim üç sıfır elli üç sıfır seksen dolar seviyesi geçerliliğini koruyor. Asıl kritik seviye üç bin seksen dolar seviyesi. Eğer ticaret savaşları, Fed-Trump kavgası, jeopolitik gerilimler ve küresel ekonomiye dair kötümser beklentiler derinleşirse üç iki yüz üç beş yüz dolar aralığına hazır olmak gerekli. Ama önce sıra Bitcoin'de. Yani geçen hafta yaşanan sert düşüşler ve dip denemesi sonrası onu tekrar yüz bin dolar seviyesinin üzerine taşımak isteyebilirler. Aylık yüz iki bin beş yüz seksen dört dolar seviyesinden yetmiş sekiz bin yüz yetmiş bir dolar seviyesine gerileyerek yüzde on yedi virgül yirmi bir değer kaybeden Bitcoin hızlıca tekrar seksen altı bin dolara yükseldi. Ama önce sıra Bitcoin'de. Yani geçen hafta yaşanan sert düşüşler ve dip denemesi sonrası onu tekrar yüz bin dolar seviyesinin üzerine taşımak isteyebilirler. Aylık yüz iki bin beş yüz seksen dört dolar seviyesinden yetmiş sekiz bin yüz yetmiş bir dolar seviyesine gerileyerek yüzde on yedi virgül yirmi bir değer kaybeden Bitcoin hızlıca tekrar seksen altı bin dolara yükseldi. Altın Bitcoin savaşı iki bin yirmi beş yılı boyunca devam edeceğinden dolayı yatırımcıların altın ve Bitcoin'lerini elinden çıkarmamaları bana göre mantıklı olacaktır. Geçen hafta altından çıkış yapıp Bitcoin'e dönenler güzel bir hamle yaptı. Ben ikinci roundda Bitcoin'in kazanacağını düşünüyorum.
Altın fiyatları Trump'ın yeni gümrük vergileri getirmesinin ardından artan ticaret çatışmaları ortasında zayıflayan dolar ve güvenli liman talebinin artmasıyla yükseldi. Gümrük tarifelerinin uygulanması piyasalarda yüksek düzeyde belirsizlik havası estirirken altın ve gümüş iyi performans göstermeye devam ediyor. Bakır fiyatları ise hızlı yükseldi. Ekonomist Şirin Sarı, ticaret savaşı gölgesinde altın yatırımcılarını uyardı. Paylaş haberi paylaş. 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 Anadolu Ajansı. Kaynak. Ekonomim. Giriş. beş Mart iki bin yirmi beş. Saat ikonu on beş kırk beş. Güncelleme. beş Mart iki bin yirmi beş. Saat ikonu on beş elli üç. Gram altın fiyatları, ons altın ve dolar kurunu takip etmeye devam ediyor. Spot altın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın gümrük vergilerinin yürürlüğe girmesi ve Çin ile Kanada'nın misilleme olarak Amerika Birleşik Devletleri mallarına vergi koymasıyla ve değer kaybeden Amerika Birleşik Devletleri doları nedeniyle dört Mart'ta üst üste ikinci gün yükseldi. Yoğunlaşan ticaret savaşı ortasında güvenli liman talebiyle altının güvenli liman akımlarını çekmesi bekleniyor. Ayrıca zayıflayan Amerika Birleşik Devletleri doları endeksi ve hayal kırıklığı oluşturan Amerika Birleşik Devletleri verileriyle düşen Amerika Birleşik Devletleri getirileri de metale destek sağlayabilir. Ekonomist Şirin Sarı, altın fiyatları için kritik uyarılarını sıraladı. Ekonomime konuşan Şirin Sarı'nın açıklamaları şöyle. Çin, dünyadaki toplam altın ihtiyacının yüzde kırk beşini uzun süredir ithal ediyor. Ayrıca, Trump'ın tarifeler getirme ihtimaline karşı, yılbaşından bu yana ithalatını neredeyse yüzde üç yüz artırmış durumda. Şu an itibarıyla, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında bakır ithalatı ve ihracatında bir hareketlilik söz konusu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde altına getirilen kota nedeniyle fiyat farkı oluşmuştu. Benzer şekilde şu an bakır fiyatlarında da neredeyse bin dolara yakın bir farklılık mevcut. Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru yoğun bir bakır transferi ve talebi söz konusu. Bakır, elektrikli araç üretiminden yeşil enerjiye, askeri sanayiden birçok sektöre kadar kritik bir metal olarak öne çıkıyor. Bu nedenle tarifelerin uygulanması Çin'i zorlayabilir. Ticaret savaşlarının sonunda büyük ihtimalle pazar tekrar açılacak olsa da şu an dünya genelinde belirsiz bir süreç yaşanıyor. Bu gelişmeler bakır fiyatlarını da etkiledi. Yılbaşında üç virgül doksan beş dolar seviyesinde olan fiyatlar dört virgül yetmiş beş dolara kadar yükseldi. Ocak ayından bu yana altın ve gümüşten daha iyi performans göstererek yüzde on üçlük bir değer kazanımı sağladı. Trump'ın politikaları, ekonomik büyümeyi engelleyebileceği ve enerji talebini azaltabileceği endişesiyle petrol fiyatlarını baskılıyor. iki bin yirmi beş yılı için daha iyimser bir tablo çizilirken, petrol fiyatlarının altmış doların altına düşebileceği konuşuluyor. Küresel talebin azalması, üretim maliyetlerinin artması ve ticaret savaşlarının etkisiyle sanayi metalleri ve değerli metallerin fiyatlarının yükselmesi bekleniyor.
Bu durum, üretimi kısıtlayarak maliyetleri artıracak ve dolayısıyla petrol talebini düşürebilecek. Örneğin, Kanada'dan ithal edilen sanayi metallerine uygulanacak yüzde yirmi beşlik bir vergi, Amerika Birleşik Devletleri'nde otomobil üretim maliyetlerini araç başına üç bin dolar artırabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda yaklaşık on altı milyon araç satıldığı düşünüldüğünde, bu durum enflasyon üzerinde ciddi bir baskı yaratabilir. Benzer şekilde, Amerika Birleşik Devletleri'nin taze sebze ihtiyacının yüzde altmışını karşılayan Meksika'ya getirilecek vergiler, gıda fiyatlarının yükselmesine neden olabilir. Üretim azalırken maliyetler yükseldiği için petrol ihtiyacının da azalması bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri, uzun süredir OPEC'in petrol arz kısıtlamalarına karşı maksimum üretim yapıyor. Ancak bu süreç, Amerika Birleşik Devletleri'nin stok fazlasına yönelmesine yol açabilir ve Brent petrol başta olmak üzere fiyatlarda bir gerileme yaşanabilir. Geçtiğimiz hafta altın fiyatlarında rekor seviyeler konuşulurken bu hafta hafif bir düşüş gözlemleniyor. Uzmanlar, altın fiyatlarının seyrini belirlemek için merkez bankaların alımlarına bakılması gerektiğini vurguluyor. Dünya Altın Konseyi'nin açıklamalarına göre, Ocak ayında kırk sekiz tonluk altın alımı gerçekleşti. Bu, son bir yılın en yüksek aylık alımına işaret ediyor. Çin başta olmak üzere, merkez bankaların altın talebi devam ediyor. Daha önce Orta Doğu ve Uzak Doğu'dan gelen talepler ön plandayken, şimdi Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kaymış durumda. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni vergilendirme politikaları nedeniyle Londra'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne altın transferleri hızlanmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nde önümüzdeki bir yıl içinde enflasyonun yüzde dört virgül üçe çıkması bekleniyor. TÜFE yüzde üç seviyelerine ulaşmış durumda. Ancak P C hala yüzde üçün altında. Eğer P C de yükselirse, bu durumun Fed'in faiz politikası üzerinde etkili olması bekleniyor. Teknik olarak, altın fiyatlarında üç bin dolar seviyesi grafiklerde görünmeye devam ediyor. Ancak, kısa vadede iki bin dokuz yüz otuz dolar seviyesinin altına inilmesi, fiyatların iki bin sekiz yüz yetmiş beş dolara ve ardından iki bin sekiz yüz kırk beş dolara kadar düşmesine neden olabilir. İç piyasada gram altın fiyatları, ons altın ve dolar kuru tarafından belirleniyor. Dolar kurundaki küçük artışlar, gram altının fiyatındaki düşüşleri sınırlı tutabilir. Eğer enflasyon verileriyle birlikte yükseliş trendi tekrar başlarsa, altın fiyatlarında üç sıfır otuz üç sıfır kırk dolar seviyeleri hedeflenebilir. Önümüzdeki süreçte, jeopolitik gelişmeler ve merkez bankaların politikaları altının yönü üzerinde belirleyici olmaya devam edecek. Altın fiyatları rekorlar serisi sonrası düşüş trendine girmişti. İki gündür yükseliş ivmesi yakalayan altın fiyatları bugün yatay bir seviyede ilerliyor. Ons altın şu sıralar iki bin dokuz yüz on üç dolardan işlem görürken, gram altın fiyatları ise üç bin dört yüz on dört T L'den ekranlara yansıyor.
Aynı dakikalarda çeyrek altın beş bin sekiz yüz otuz iki T L'den, Cumhuriyet altını da yirmi üç bin sekiz yüz elli T L'den satışa sunuluyor. Peki altın fiyatları düşmeye devam edecek mi? Altın fiyatları ne zaman yükselir? Piyasa uzmanı İslam Memiş, herkesin merak ettiği o soruları yanıtladı. A Haber'e konuşan para piyasaları uzmanı Memiş, bu haftanın ekonomik veri açısından oldukça yoğun olduğunu vurgulayan Memiş, özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı, Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam verisi var. Yine Cuma günü işsizlik verisi var. Trump'ın vergi yükümlülükleriyle alakalı açıklamaları gelmeye devam ediyor. Yine ek gümrük vergileriyle alakalı piyasalarda bir gergin bekleyiş var. Hem veri açısından yoğun, hem de açıklamalar açısından yoğun bir hafta bu hafta ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarında yeni bir düşüş dalgası görülebileceğini kaydeden İslam Memiş, tekrar bu vergi açıklamalarından dolayı ons altın tarafında tekrar iki bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerine yükselişler gördük. Geçen hafta çok ciddi bir düşüş vardı, iki bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesine kadar gerilemişti. Ons altın tarafında yüz dolarlık bir düşüş görmüştük. Gram altında geçen hafta yüz doksan beş liralık bir düşüş görmüştük. Şu anda üç bin dört yüz yetmiş iki lira fiziki altın kapalı çarşı piyasasında. Ancak bir tur daha düşüş bekliyoruz. Hem ons altın tarafında hem de gram altın tarafında şeklinde değerlendirmede bulundu.